Helal sana lan Salih. Ben sendeki cevheri görmüştüm zaten. Kıyak bir bitirim oldun işte.
Sende de ne altın yürek varmış be usta. Şu heykele baksana.
Eve git de anan muhallebi yapsın oğlum. Çay senin neyine?
İş olma reis. Dalgana bak.
Ben dalgama bakarım da. Sen bizim dalgaya taş atmışsın. Deniz bulanmış.
Ne diyor bu ya?
Bana bak dünkü çocuk. Bu mahallede benden başka hiç kimse haraç toplayamaz. Mahalleyi koruma işi bana aittir.
Sanki bize sordun, biz istiyor muyuz? Bundan böyle ne sen ne de bir başkası bu mahalleden haraç toplayacak. Bu Sado'nun vasiyetidir. Bu işin garantisi de benim.
Kaç kişiyle? Tek başına mı?
Hayır. Tek başına değil.
Vay, isyan ha? Bir gemide iki kaptan olmaz ufaklık. Gel, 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 gel. Gel bu işi ikimiz halledelim. Götün yiyorsa. Bunun hesabını vermek de sana düşecek yavru kurt. Seni öyle deşeceğim ki kolera canavarı bile kıskanacak.
Vay! Tilki. Kardeşim.
Salim, kardeşim hayatımı kurtarmışsın, sağ ol.
Fethiye ne oldu lan?
Beyni zedelenmiş dedi doktor.
Bu iş burada bitmez koçum.
Şükret ulan. Bu sefer kurtuldun elimden.